Evet, ben Yağız. Bugün sizlerle beraber konuşacağız. Ne hakkında konuşacağız? İran İsrail Savaşı hakkında son gelişmeleri hakkında. İlk o zaman başlayalım. Suudi Arabistan hava sahasını İsrail uçaklarına açtı. Kuzey Kore İran'ın yanında, İran'ın yanında yer aldı. İran tek başına uranyum üretimi ve nükleer silah üretimi yapmakta ve bu İran tek başına uranyum üretimi ve bu nükleer silah yapmakla sonuçlanabilir. Ve İsrail denen ülke ise bundan çekiniyor. İsrail nükleer yerleri ve devrim muhafızları, İran devrim muhafızları, İran Genelkurmay Başkanı ve çok sayıda bilim insanının evlerini komple bombaladı. Bilim insanı derken bina değil yani. Pardon. Derken evleri derken bina değil. Bildiğin katını vurdu. Yatak, yatak odasındayken vurdu İsrail. Ulan sen ne acımasızmışsın. Ben. Bu arada ileri teknoloji, İran savunma araçları, İsrail demir kubbe olarak bilinen her şeyi yaptı. Ve Benjamin Netanyahu İran halkını devrim yapmaya davet etti. Reis sen ne konuşuyorsun ya? İran halkı bu saatten sonra devrim yapar mı? Kafasız mısın? Bu arada Netanyahu dedi ki İsrailli siviller ölüyor. Yani bunun karşılığı alemin kralı Kubat kadına yönelik şiddete dur dedi. O zaman Benjamin Netanyahu sana soruyorum. Filistin'de bombaladın. Her Allah'ın günü bombaladın. Susuz bıraktın. Yardımları kestin. Filistin'deki çocuklar ne olacak? Netanyahu ne olacak? Konuş Netanyahu konuş. İsrailli sivil, siviller ölüyor. Sen ne diyorsun Netanyahu ya? Ya Netanyahu sen bize mi geçiyorsun kral ya? Ağzımı bozmak istemiyorum. Ama yani senin dediğin... Ben bu videoyu sinirlenmeden bitiremeyecek miyim? Kardeşim ya. Diyorsun ki ya Netanyahu yok İsrailli çocuklar ölüyor. İsrailli siviller ölüyor. O zaman Filistin'de öldürdün. Çocuk her Allah'ın günü bombaladığın siviller. Her dakika yemek. Lan geçen gemisini getirmedin Filistin'e yardımları. Gemideki herkesi şey yaptın. İsrail'de mahkemeye çıkardın. Var ya bu şeydekiler de çok gerizekalı. Ben olsam orada derdim ki. Ey ben olsam orada derdim ki. Beni Türkiye'de mahkemeye çıkartın kardeşim. Ben niye İsrail'de şey yapıyorum? Yani ben niye İsrail'de mahkemeye çıkıyorum? Yemek götürdüğüm için, makarna götürdüğüm için yani.
Sinirleniyorum ya. Bak bak bir de Filistin'e yardım götüren gemideki herkesi İsrail'de mahkemeye çıkarmış. Ulan bu kadar mı cahilsiniz? Netanyahu nerede insan hakları? Netanyahu'nun bundan sonra Türkiye sınırlarına girmesi yasaktır. Bu arada bu siyasete girmeyeyim diyorum ama bu devlet liderleri diyor ki işte biz İsrail'i kınıyoruz canım. İsrail'i kınıyoruz. Ama yalnız İsrail'le ticaret yapıyorsun aga. Niye İsrail'le ticaret yapıyorsun? Neyse konumuzdan çok yaptık. Konumuzdan çok. Bu arada bu o O Ç Netanyahu demiş ki İs- İsrail ve bunun bir halk ayaklanmasının önünü açacağını düşünüyor. Reis sen hayatınla mı kumar oynuyorsun? Sen Polat Alemdar mısın? Benim kaybedecek hiçbir şeyim. Ulan bu dünyanın en büyük kumarını oynuyorsun şu an Netanyahu. Dünyanın en büyük kumarını oynuyorsun. Ya İran'la savaşa giriyorsun abi. Oğlum İran bak. İran'ın müttefiklerini sana söylüyorum. Kuzey Kore, Çin, Rusya. Rusya. Ulan hadi ondan korkmuyorum diyorsun. Ulan Kuzey Kore'den mi korkmuyorsun Netanyahu? Ulan Kuzey Kore başkanım sabah ciğerle besleniyor ulan diyor ki. Diyor ki Kuzey Kore başkanı. Bugün de kimi bombalasam ya? Bugün de kimi bombalasam? Diyor. Ulan bu adamlar manyak. Sen çok kötü bir şey yapıyorsun Netanyahu. Şu an ülkeni patlatmaya yönelik hareket yapıyorsun kardeşim. Neyse. Neyse Kuzey Kore lideri Kim Jong-un da demiş ki müttefikimiz İran'a karşı yönelik İran'a yönelik türlü, her türlü tehditte karşı tarafa karşı karargahlara karşılık vereceğiz. Şimdi İsrail, hadi onu bunu geçiyorum.
C D Projekt Cyberpunk'tan çok fazla
Ulan ne oluyor? İsrail sen naneyi yedin kardeşim. Ben sana söylüyorum. He konuşmam bir de şunu ekleyeceğim. Filistin'de yerlerde un topluyor ulan çocuklar. Yerlerde un topluyorlar. Filistin'de bir de şu da oluyor. Arıtılmış, arı, arıtılmış, arıtılmamış suları. Ay, ayırt edemeyip içenlerin ölüm sayısı da yaklaşmış. Ulan çocuk katili. Ulan kelimeler kifayetsiz kalıyor.
Yani fırlatmaktan önümde bir şey kalmadı Netanyahu. Bak sana sesleniyorum. Bu savaşı bitir. Bu İsrail-Filistin savaşını bitir. Yoksa neler olacağını göreceğiz. E bu arada bu Netanyahu diyor ya, e, İran'da devrim yapmalısın. Bu ne demek biliyor musunuz? Size açıklayayım mı? Biz Filistin'de yapacağım, Gazze'de yapacağım zulme bir şey şey yapmayacağım demek istiyor yani. Bir karşı çıkan olmayacak demek istiyor ve bunu ben kendim yapacağım diyor. Arkadaşlar ben çok sinirlenmeden videoyu bitiriyorum. Yoksa kafayı yiyebilirim. Hadi.